Subnautica'nın yeni bölümünden herkese selamlar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tekrar Lost River'a girdim. Biraz daha farm yapayım diye bu sefer Cyclops ve Suban'la geldim. Şurada yakut var, alacağım. Bu aşağısı dumanlı gibi gözüken bu bulanık yerde zehirli bir yer. Burada yüzmek çok can götürüyor. Ben de Suban'dan inmeden delgi koluyla bu şekilde parçalayarak burada ne varsa topluyorum. Lost River'da farmı güzelce yapıp sonra da tekrar base'e döneceğim. Hem de gösterebilirsem. Bir dakika, ne taraftayım ben? Heh. Tamam, Cyclops'un olduğu tarafta değilim. Hem de gösterebilirsem size Ghost Leviathan'ı tekrar bir göstermek istiyorum. Tabii Cyclops'u falan patlatmazsa hep beraber görürüz. Evet, sülfür. Asıl amacım sülfür almaktı. Sülfür için gelmekti. Aldık. Güzel. Abi iskelete bakar mısın? Şurada bir iskelet var. Bunu bir taramaya çalışsam acaba ölür müyüm ya? Bir deneyeceğim. Bak canımı nasıl götürüyor. Taranmıyormuş lan. Tamam tamam. Tamam, vazgeçtim vazgeçtim. Oo, hala ısırıyor bak. Öldürecek mi lan? Öldürme lan. Yeter oğlum. Oo, bu öldürmeye programlı. Bildiğin öldürmek için yani. Oo, çok ilginç. Az kalsın canım sıfırlandı lan. Ölüyordum lan. Gidiyordum öbür tarafa. Tahtalı köye sıkışma buraya. İki tane sülfür bulacaksın diye. Vallahi billahi az kalsın gördünüz işte. Anlatmaya gerek yok. O yüzden bu yüzden subanla topluyorum zaten. Evet, şurada da var bir tane. Al abi onu da.
Of, işte Ghost Leviathan arkadaşlar. Merak edenler için. Abi çok tehlikeli görünüyorsun be. Yani ürkütücü. Gerçekten. Evet, evet. Kötü. Ghost Leviathan'ı da gördüğümüze göre artık şuraya bir PDA görüntüsü alayım şundan. Güzel. Hatta dışındayken alayım şunu. Evet. Gel bana doğru, bir tane daha alayım. Gel dedim, gelmedi. Gitti. Aman bizden uzak olsun, boş ver. Boş ver, bizden uzak olsun dedim. Döndü lan. Dön bana doğru. Hadi gel. Bir poz ver. Çerçeveleteceğim onu, hadi. Gel böyle. Yaklaş bakayım. Şu neymiş ya, mavi mavi. Of, geliyor. Ulan bana geliyor. Kaç baba kaç. Biz yokuz. Hadi görüşürüz. Kendine iyi bak. Biz gittik. Seninle hiç işim olmaz oğlum. Gelmiyorsun değil mi lan? Vallahi bunun sağ solu belli olmaz. Çıkar gelir. Ve çok da can yakar. Lan ne iskeletmiş bu? Ghost Leviathan iskeleti falan mı acaba? Tamam, sen Allah'a yakın, bize uzak ol. Hadi güle güle. Senin bizimle, bizim seninle bir işimiz olmasın kardeş. Nerede bizim Cyclops ya? O neredeymiş ya? Oradan geldik tabii. Ne taraftan geldiğimizi de unuttuk. Nevrimiz döndü. Tabii Ghost Leviathan görünce aptala bağladık iyice. Gel buraya. Güzel. <clears throat> Kemikmiş ya. Ben de maden falan zannettim. Oğlum bir kas, niye kasıyorsun burada? FPS birden düştü. Sıkıntı ne? Derdin ne? Gel. Buradan nereden geçeyim? Biraz da şunun arka tarafına doğru bakayım. Ön tarafına baktık.
Heh, bak burada bir tane var. Gel bakayım sen de. Lan vurma. Al. Heh. Niye yumruk atıyorsun? İyice durmadan. Bu ne? Titanyum. Hop yavaş. Sakin. Hadi biraz da titanyum alalım. Eklendi mi? Eklendi, evet. Depo doldu diye korkuyorum. Dolacak diye ya da. Ama ne depo varmış bu Subanda'da. Ha, yer yok şimdi. Öyle, şimdi öyle mi oldu? Yer yok. İyi kalsın onlar da o zaman. Ben ihtiyacım kadarını, ihtiyacım olmasa da aldım zaten. Şu taraf nereye gidiyor? Hiçbir yere gitmiyor. Arkam, önüm, sağım, solum. Vay, sülfür var. Neyse şunu bırakayım. Burada da var bir tane. Sonra geleyim bu ikisini de alayım. Ve sonra buraya veda edelim. Biri bizi yemeden. Bayağı bir sülfür almışım ya, şaka maka. Doldur abisi buraya. Kaynakları doldur doldur doldur. Oo, nikelim de bayağı oldu şaka maka. Bir tek kıyanitim eksik. Ya o kadar da oluversin. Sen hemen hiç şey yapma, dinlenme. Şuradaydı değil mi? Evet, biri burada, biraz da biri de az ileride. Al. Şuradaki titanyumları da alabilirim aslında. Ver, kuvarsı da ver. Depo nasılsa boş. Şurada da var lan. Bayağı sülfür buldum şaka. Şaka bir tarafa.
Nasıl olsa yerimiz var abi. O yüzden alıyorum zaten. Yoksa almam. Ne yapacağım? Kuarsı. Her yerde bulabiliyorum zaten. Şuna şeye takıldı. Titanyuma takıldı aklım. Alayım, lazım olur. Hep zaten o yüzden değil mi? Alayım, lazım olur. Markete ya da alışveriş merkezine gidince de aynı şekilde olmuyor mu? Ya lazım değil ama alayım, belki lazım olur. Özellikle de Bauhaus veya Ikea'ya gidince. Ya lazım değil ama alayım dursun. Belki ileride lazım olur. Halbuki hiçbir zaman lazım olmayacak. Burayı bitirdik herhalde. Burada bir şey mi saklıyorsunuz lan? Ha? Düşme oraya. Yok, hiçbir şey yok. Tamam, gidiyoruz. Hadi gidelim. Geldiğimiz yoldan gidelim abi. Hiç uzatmayalım bu işi. Seni görüyorum. Kapat abisi kapağı. Tamam, seninle bir işimiz kalmadı. Şimdi sana gelelim. Şunları al. Şu güçlü pilleri al. Çünkü Cyclops'un pilleri de bitmek üzere. Şu %0 olanları değiştireyim. Güçlü pil şarj yeri de yapmam gerekebilir. Bunlar hep sıfır değil mi? Evet. Hepsinin %78. Aa, iyi. Güçlü pil için ne istiyordu ya? Şu pilleri şuraya ben bir, hatta ortadakini at ya. Küçük dolaba. Sıfırları. Kullanalım abi. %56. Güzel. Geldiğimiz yoldan çıkacağız abi. Geldiğimiz yoldan dönelim. Hiç ileriye gitmeden, Ghost Leviathan'a falan yakalanmadan buradan kopalım gidelim abi. Hiç itle köpekle muhatap olmayalım. Hop yüksel. Alçalma.
Ama önce şu sonları ben bir açayım ya. Şimdi görebiliriz nereye gideceğimizi. Şuradan yukarıya çıkacağım. Tabi tabi. Yüksel yüksel. Biraz yüksel. Evet, sonar işte bunun için lazım arkadaşlar. Yoksa yani özellikle de Cyclops'a buralara girip çıkmak oho çok zor. Neyse, Ghost Leviathan'ı gördük. Abi nereye sıkıştın ya? Vallahi. Creature attack. Nereden atak? Creature. Tam sopalıksın yemin ederim sen var ya. Hastalıklı şey. Yürü abi yürü. Sen ona uyma, yürü. İner senin ağzını bunu kırarım da ben şeyle. Adını sen söyle. Bak bak bir tane daha var. Neydi lan ismi? Subanla, evet. Robocop. Biz buradan gelip bak bak nasıl saldırıyor bana bak. Soytarıya bak bak. Yürü abi yürü. Hiç uymayalım biz ona. Çıkışa doğru. Exit'a doğru devam abi. Devam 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 devam. Uymuyorum sana. Uymuyorum. Sana uymuyorum. Pislik. Kötü. Kötü canlı. Kötü yaratık. Ne dersen de. Ulan devam et işte. Takılıp durma sağa sola. Çok büyük abi. Çok büyük. Çok büyük olduğu için de sürekli Allah be.
Nereye bak. Bu geri zekanın yüzünden işte. Bunlar biraz da panik yaptırıyor adama ya. Devam abi. Hiç paniğe gerek yok. Şuradan aynı şekilde devam abi. Bak bir şeye takıldım ha. İlerlemiyor. Tamam. Allah. Gördünüz mü? Eyvahlar olsun. Ev ne tarafta lan? Ev bu tarafta abi. E peki bundan nasıl kurtulacağız? Gelmiş. Ben şöyle döner kaçarım abi bu arada. Görüşürüz kardeş. Kendine iyi bak. Ben seninle hiç uğraşamam. Ne diyeceksiniz şimdi o? Ne abi o? Bak bak görüyor musun? Nereye gelmiş? Bu başka bir tane ha. Aynısı değil. Aynısı olduğunu düşünmeyin çünkü değil. Bir tane değil, birkaç tane var. Değişik. Haritanın muhtelif yerlerinde. Dur. Dağıttık iyice. Evet, buradan direkt yukarıya. Evet, çıktım Lost River'dan be. Ev nerede lan? Eve nasıl gideceğiz? Anam, eve bak nerede? Biz nereye gidiyoruz? Şöyle dönelim. Neye çarptık gene ya? Abi neye çarptık neye? Bir şey yok ki, neye çarpalım? Şunu da kapat. Bitirdi bizi zaten o. %5 mi? Ne diyorsun ya? Bataryayı bitirdi, bataryayı. Yüksel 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 yüksel. Evet. Lost River'dan Cyclops'la sağ salim çıkabildik. Güneş ışığı. Tauu, burası da şeyin yeri. Tam geminin arkası Reaper'ın yeri. O Ghost Leviathan'dan daha tehlikeli desem. Hani ikisi de birbirinden tehlikeli de. Bilmiyorum yani. Şuradan şöyle dolaşarak gideyim ki. Çünkü orada tepe var. Yanlış hatırlamıyorsam. Ne var lan? Ne var? Yürü git. Soytarı.
Gezmeyin lan burada. Gerçi sizin mekanınızı gezebilirsiniz ama benim ne işim var. Neyse, biraz farm yapmış oldum. Lost River'da ve Ghost Leviathan'ı canlı canlı, kanlı canlı yakından uzun çekimle gösterebilmiş oldum size. Ama inanın akıl kârı değil yani. Çünkü her an Cyclops'u 2'ye 3'e bölebilir. Tehlikeli bir yaratık, bir canavar. Evet, base'e geldim. Şu pilleri bir alayım abi. Boş pilleri ver abi bana. Güçlü pil şarj cihazı yapmadıysak, hatırlamıyorum yaptığımızı çünkü. Mutlaka yapalım hemen. Ver abi ver. Hepsini ver hatta. Oo. Oo. Hiçbir şey görmüyorum ya. El fenerim nerede benim? En azından dur bir dakika. %43'ü bırakalım da. Şuradan gidelim.
Welcome aboard, Captain.
Eyvallah ciğerim. He, yemek yememiz gerekiyor. Şöyle bıçağı alayım. Şunu da kalmıştım sanırım.
Vital signs stabilizing.
Su %100. %100 yapsan ölürsün. Şimdi %106. Tamam. Şimdi <clears throat> güçlü pil. Aa, varmış ya. Ne istiyor abi bir tane daha yapsam?
Var var. Kablolama seti. Gelişmiş kablolama seti. Önce şu boş pilleri atayım abi. Tamam. Gelişmiş kablolama seti. Kablolama seti istiyordu galiba. Şuradan bakayım. Evet istiyor. Şuradan iki gümüş cevheri alayım önce bir. <clears throat> Altın ister. Mercan diski istiyor muydu ya? Hatırlayamadım. Bir dakika şimdi şunu bir yapayım. Ne istiyordun? 2 altın bilgisayar işlemcisi. Mercan diski 2 tane. Bakır tel. Mercan diski burada var mıydı? Vardı. Bakır tel. Bir altın daha alayım. Evet. Başka ne istiyor? Aa, bir tane daha altın istiyor. <coughs> Şöyle. Gelişmiş kablolama setini yaptım. Yakut istiyordun. Burada yok. Burada var. Başka ne istiyordun sen? Daha değildi. Titanyum 2 tane. Ver 2 titanyum. Şöyle hatta alt üst yapayım ya. Bir tane şuraya yapayım. Evet. Bir tane de sonra yaparım. <clears throat> Çünkü ihtiyaç olacak gibi. %0, %0. Çabuk dolduruyor musun? %35, %35. İyi doldur abi. Ha, burada yazıyormuş zaten ya. %36 diye. Peki o zaman telsizi dinleyelim ve bu yayını bugün sonlandıralım.
This is Life Pod 7. Coordinates attached. Pod is structurally sound, but the fabricator's bust. Requesting assistance. 7 out.
Signal coordinates corrupted.
Çok güzel.
Approximate transmission origin recorded to Data bank.
Nerede? Evet, evet, evet. Lost River'a gittiğimiz tarafta 7. yaşam kozası var. Evet. Tamam. Yani 3 tane base'i ziyaret etmiştik. Hatırlayacaksınız. Oyunu diğer bölümlerini izlediyseniz. Bir adanın üstünde 3 tane base vardı. O ada yönünde ve dipte. Tamam. Ben anladım nerede olduğunu. Bir sonraki bölümde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın ve sağlıcakla kalın.